Savunmada peş peşe ortaya çıkarılan ürünlerin yanı sıra yeni nesil silahlar da bir bir görücüye çıkıyor. Vurulması güç drone ve insansız hava araçları tek bir kurşun dahi atılmadan imha edilebiliyor. İşte bu yeni nesil silahlardan biri ise yönlendirilmiş enerji silahı YES. Savunmadaki Türkler programı bu haftaki bölümünde söz konusu silahlar arasında dünyada bir ilk olan Alka'yı inceledi. Konvansiyonel roket, füze ve mühimmat alanında teknolojinin sınırlarını zorlayan Roketsan, yenilikçi silah sistemlerine yönelik çalışmalarını da sürdürüyor. Şirket, yeni nesil tehditleri yenilikçi silah sistemleriyle engelleme ihtiyacı üzerine bu sefer de Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemini geliştirdi. Kısa adı YES olan sistem, elektromanyetik enerjiyi ve lazer enerjisini belirli bir alana yönlendiriyor. Bu da terör saldırılarında sıkça kullanılan patlayıcı yüklü hava araçlarıyla el yapımı patlayıcılara karşı güvenlik güçlerinin elini güçlendiriyor. Alka sahip olduğu elektromanyetik karıştırma sistemi, lazer tahrip sistemi ve elektromanyetik tahrip sistemi sayesinde kullanıcıya üç kademeli bir savunma yeteneği kazandırıyor. Elektromanyetik enerjiyi ve lazer enerjisini belirli bir alana yönlendirebilen Alka, elektromanyetik karıştırma yeteneğiyle tek veya sürü halindeki dronları etkisiz hale getirirken, lazer tahrip yeteneğiyle de dronların ve el yapımı patlayıcıların güvenli mesafeden imha edilmesine imkan sağlıyor. Alka yönlendirilmiş enerjiyi hedef üzerinde yüksek hassasiyetle yoğunlaştırdığından hedefi istenen noktasından da vurabiliyor ve bu sayede harici hasar oluşmasının da önüne geçiliyor. Işık hızında reaksiyon gösteren ve gece ve gündüz şartlarında kullanılabilen sistemin atım başı maliyeti ise klasik mühimmatlara göre çok daha düşük kalıyor. dört kilometreye kadar karıştırma yapabilen sistem beş yüz metreye kadar havada ve karadaki hedefleri imha edebiliyor. Alka kullanıcı ihtiyaçlarına göre mobil veya sabit olarak da kullanılabiliyor. Mobil sistem, intikal halindeki veya sahada konuşlu birliklerin savunmasıyla meskun mahal operasyonlarında kullanılıyor. Sabit sistemse gemi, karargah, üs, liman, kalekol ve benzeri kritik tesislerin nokta hava savunması için ideal bir çözüm olarak değerlendiriliyor. Alka üzerinde bulunan radar ve elektrooptik sistemlerle aynı anda birden fazla hedefin takibi ve imhasını da gerçekleştirebiliyor. Alka ile elde edilen yüksek hedef isabet oranıyla amaç dışındaki hasar ve kayıplar da en aza indiriliyor.
İlk kez geçtiğimiz yıl on dördüncü Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda sergilenen Alka yönlendirilmiş enerji silah sisteminde test ve geliştirme çalışmaları ise devam ediyor. Testlerde Alka döner ve sabit kanatlı dronlarla yapılan sınır ihlallerinde hedefleri başarıyla izleyip imha ederken lazer atışlarıyla el yapımı patlayıcıları da etkisiz hale getirdi. Yeni silahlarıyla dünyada bir ilk olmayı hedefleyen Roketsan, bir tesisini ise olası drone saldırılarına karşı Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemi ile koruyor. Yönlendirilmiş enerji silahları sahip olduğu operasyonel potansiyeliyle savaşların da boyutunu değiştirecek. Kinetik ve kimyasal güçteki silahların yüksek maliyeti olmasının yanında günümüz savaşlarında yetersiz kaldığına dikkat çeken uzmanlar, yönlendirilmiş enerji silahlarının çok üstün özelliklere sahip olduğuna dikkat çekiyor. En hızlı füze sekiz bin üç yüz kırk altı kilometre saat hızla hareket ederken YES ise ışık hızında, yani saatte üç yüz bin kilometre hızla tepki veriyor. Mühimmatı da sınırsız olan yeni nesil silah YES'ler enerji kaynağı kesilmedikçe sürekli atış yapabiliyor. Atış, tamir ve bakım maliyetleri kinetik ve kimyasal silahlara göre oldukça düşük olan yönlendirilmiş enerji silahlarıyla bir atışın maliyeti Patriot füzesinin fırlatması üç nokta üç milyon dolarken sadece bir dolar olarak ifade ediliyor. Savunma uzmanları frekans ve enerji miktarı ayarıyla hedefteki zararın belirlendiği YES'lerle ölümcül ve barışçıl çözümler üretebileceğine de vurgu yapıyor.